Görüyorsun. Gece gün biz AK Partiliyiz.
Kime oy verdin abla?
Demiyor öyle bir şey, tamam mı? Erdoğan Erdoğan Allah başımızdan eksik etmesin.
Her zaman başımıza olsun.
Ha, Allah razı olsun ondan. Neyimiz eksik söylesene. Türkiye neyi eksik? Neyi eksik söylesene. Neyi eksik? Hayır, hiçbir şey eksik değil sen. Hiçbir şey eksik değil.
Her şey fazla var diyorsun.
Elhamdülillah. Ekmek, ek, ekmek bulmayan insan var.
Ne kadar kira veriyorsun? Nerede?
Ekmek bulmayan insan var.
Nerede var ekmek bulmayan?
Elhamdülillah dış ülkelerde görüyorsun.
Hangi ülkelerde ekmek bulamıyor?
Ya sen de biliyorsun, ben de biliyoruz.
Tam bir tane söyle abla.
Afrika, Afrika var. Afrika var.
Kocaman Türkiye...
Elhamdülillah Türkiye, Türkiye'de aç kalan yok. Ekmekler sokaklarda dökülür. Çöplerin yanında bir sürü ekmek koyuluyor. Yalansa yalan söyle. Her çöpün gelsen ne götüren, her çöpün yanında bu kadar ekmek var.
Sen mi attın abla? Kim attı onu?
Ha, insanlar atıyor, doymuş, millet doymuş. Erdoğan'ın ne suçu var? Millet doymuş. Kusura bakma yani. Millet doymuş. Bunu bir hiç yok.
Açlık yok diyorsun.
Nerede?
Bolluk var.